Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Çin'den vazgeçip Türkiye'yi seçtiler. Sürpriz gelişme. Değerli izleyenler, Türkiye'de faaliyet gösteren İtalyan ticaret ve sanayi dünyasının temsilcileri özellikle salgın döneminde İtalyan şirketlerin Türkiye'de yatırım arayışının arttığını ifade ederek iki ülke arasındaki dış ticaret hacminin dengeli bir şekilde ilerlediğini belirtti. Türkiye, sahip olduğu coğrafi konum, lojistik imkanları, kalifiye iş gücü, sanayide üretim esnekliği gibi avantajlarla özellikle salgın döneminde Çin'e alternatif arayan şirketlerin dikkatini çekmeye devam ediyor. İtalyan iş ve sanayi dünyasının temsilcileri, İtalya'dan Türkiye'ye yatırımcı ilgisinin giderek arttığını belirtiyor. İtalyan Ticaret ve Sanayi Odası Derneği Başkanı Livio Manzini yaptığı açıklamada, İtalya ve Türkiye arasındaki ithalat ihracat seviyesinin bu yıl tekrar yirmi milyar doları bulacağını bildirdi. Manzini, tabii bu rakam yetersiz olarak görülebilir. Biz de yetersiz görüyoruz. beş yıl içerisinde otuz milyara kadar gelebileceğini düşünüyoruz. Ama İtalya ile Türkiye arasındaki ithalat ihracat hacminin bir özelliği var. O da dengeli olması. Yani şimdi siz bir ülkeden yirmi milyar dolarlık mal ithal ederseniz, karşılığında iki milyar dolarlık mal ihraç edersiniz ki, şimdi Çin rakamları belki şu şekildedir. Bu biraz dengesiz bir dış ticaret hacmidir. İtalya-Türkiye arasındaki ticaret hacmi ise yirmi milyar dolar. on milyar Türk tarafı, on milyar İtalyan tarafı. Bu da ticari ve sanayi ilişkilerinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Türkiye'deki İtalyan yatırımlarının arttığını ve önemli yatırımlar yapıldığını dile getiren Manzini şunları kaydetti. Bu böyle doğrusal bir çizgi takip etmez. Bazı senelerde büyük yatırım olur. Birkaç milyarlık yatırım. Sonra ertesi sene aynı büyüklükte bir yatırım olmayabilir. Ama şimdi pozitiftir. Ve güzel olan tarafı, şimdi artık Türk firmaları da İtalya'da yatırım yapıyorlar. Artık Türkiye sermayeyi ihraç eden bir ülke haline geldi. Bu da enteresandır ve tabii İtalya, Türk sermayesini çekmek isteyen bir ülke. Türk firmaları tarafından İtalya'da çok güzel yatırımlar yapıldı. Mesela Şişecam bunlardan belki en önemlilerinden bir tanesi. Dolayısıyla burada da şu anda tam dengeli demeyebiliriz ama iki tarafın da birbirine yatırım yaptığını görüyoruz. Tabii önemli olan yatırım dediğiniz zaman ülkeye getirdiğiniz know-how'dır. Çünkü bir Türk firmasını satın almak da yatırımdır. Ama Türkiye'de gidip burada insanlara bir şeyler üretmek, ilave bir yetkinlik getirmek bu ülkenin yararınadır. Bunu da şu aşamada olduğunu, bu tip yatırımların olduğunu da görüyoruz. Bu da bence Türkiye için önem arz ediyor. Livio Manzini salgın senesinin çok özel bir yıl olduğunu, tüm dünyanın kapanmaya gittiğini ve birçok faktörlerden dolayı Türkiye ile İtalya arasındaki ilişkilerin biraz durağanlaştığını anımsattı. O dönemde İtalya'dan Türkiye'ye gelmenin ve buradan da İtalya'ya gitmenin mümkün olmadığını vurgulayan Manzini şöyle devam etti. Her şeyi Zoom üzerinden yapamıyorsunuz. Çok özel bir durumdu. Ticaret hacmi haliyle geriledi. Güzel olan taraf şimdi ticaret hacmi birden yirmi milyar dolara çıktıysa ki on altı milyar dolarla düşmüştü. Gerçek anlamda bu ilişkilerin derinliğini gösteriyor. Çünkü iş hacmi hazırdı. Orada ve normale dönünce hemen geri döndü. Bu bence oldukça önemli. Şimdi yatırım fırsatını kollayan firma var mı? Çok var. Bizim zaten İtalyan Sanayi ve Ticaret Odası olarak görevimiz onlara destekte bulunmak.
İtalya'nın Sistem İtalya dedikleri bir ekosistemi daha var. Bunların içinde İtalyan Ticaret Ateşeliği var, İtalyan Ticaret Odası var, başka aktörler var. Büyükelçilik mesela çok destek veriyor. O bakımdan Türkiye'de iş yapmak isteyen bir İtalyan firmasına destek verebilecek kurumlar var. Belki de en önemlisi İtalyan Sanayi ve Ticaret Odası'dır. yüz otuz beş senedir bu işi yapıyoruz. İtalyan firmaların yatırım ilgisini belki en fazla ölçebilecek bizleriz ve bu ilgi var. Çok tereddütsüz bu ilgi var. İtalyan Ticaret ve Sanayi Odası Derneği Başkanı Manzini, Çin'e yatırım yapmaktan vazgeçip Türkiye'de üretmek veya mevcut üretimi Türkiye'ye kaydırmak isteyen firmalar arasında İtalyan firmaları da olduğuna işaret ederek buna benzer firmalar var. Tabii şimdi lojistik açıdan Çin'den ara mamul getirmek belirli bir boyuta ulaştı. Çin'in ihracatını burada konuşmaya gerek yok. Birçok konuda ölçek ekonomisinden dolayı, maliyet avantajlarından dolayı Çin önemli bir pazar payı kaptı. Ama pandemi sırasında görüldü ki bu mesafeler arasında bir zayıf noktadır. Ayrıca tabii Çin'le olan siyasi çekişmeler ikinci bir risk faktörü oluşturmaya başladı. Firmalar, uluslararası firmalar bu tedarik zincirlerine tekrar bir göz atalım dediler. Bazıları malsız kaldı. Şu anda da Şu anda o da devam ediyor ama pandemi sırasında malsız kalanlar, ara malsız kalanlar tekrar bunu değerlendirmek istediler. Baktığınızda rekabetçi, belki Çin kadar ucuz olmayabilir ama rekabet sırf malın ucuzluğu değil. İçinde hizmet var, sipariş boyutu var, esneklik var, birçok konu var. Fiyat bunun sadece bir tanesi. Toplama baktığımız zaman Türkiye çok rekabetçi şeklinde konuştu. Türkiye'nin birçok avantajıyla Doğu Avrupa ülkeleri arasında rekabet açısından öne çıktığını vurgulayan Manzini sözlerini şöyle tamamladı. Çin'le aramızda başka ülke yok mu derseniz, tabii Doğu Avrupa'da rekabetçi, ona diyecek bir şey yok ama daha başka yok. Doğu Avrupa ülkelerinde, Balkanlar ülkelerinde bir de nüfus sorunu yaşanıyor. Önemli bir göç dalgası oldu. Bugün Balkanlarda fabrika kurmak istediğiniz zaman adam bulamıyorsunuz. Halbuki Türkiye'de belirli bir denge var. Nüfus olarak, demografik olarak ve kabiliyetler olarak. Mühendisleri de buluyorsunuz, işçileri de buluyorsunuz, kalifiye eleman da buluyorsunuz. Dil konuşabilen insan da buluyorsunuz. Çin'le Avrupa arasında başka bir ülke yok. O bakımdan oldukça doğal bir seçim oluyor buraya gelmek. Ayrıca tabii Türkiye bütün salgın boyunca açık kaldı. Belki birkaç gün hariç ama havalimanı açık kaldı. Türk Hava Yolları müthiş bir stratejiyle yolcu taşıyamayacağı uçakları kargo uçağına döndürdü. Onun için malların ulaşmasına çok yardımcı oldu. Türkiye'nin bütün bu avantajları da vardı. İtalya Büyükelçiliği Ekonomi ve Ticaret Ofisi Müdürü Gianluca Guerrier de, İtalya Akdeniz bölgesinde Türkiye'nin en büyük ticari partneri, dünya genelinde de üçüncü en büyük partneri. iki bin yirmi bir yılının ilk sekiz ayına baktığımızda İtalya ve Türkiye arasında ihracat ve ithalat rakamlarının çok dengeli gittiğini, neredeyse aynı rakamlarda seyrettiğini, bir önceki iki bin yirmi ve iki bin on dokuz yıllarına göre de ileride olduğunu ve çok daha büyük rakamlara ulaştığını görüyoruz. Bu anlamda İtalya ve Türkiye arasındaki işbirliklerinin gelecek dönemde de süreceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Türkiye'de birçok sektörde faaliyet gösteren yaklaşık bin altı yüz İtalyan firması bulunduğunu aktaran Guerrier, Bunların arasında İtalya'daki çok büyük gruplar da yer alıyor. İtalyan firmalar Türkiye'de yatırımlarına devam ediyor. Bu işbirlikleri ve yatırımlar da devam edecek dedi. Guerrier, çok detaylı bilgiye sahip olmamakla birlikte Bianchi firmasının özellikle İzmir bölgesindeki üretiminin bir kısmını yapmak üzere on milyon avroluk bir yatırım yapacağını açıkladığını bildirdi. Birçok faktörden dolayı Türkiye'nin Doğu Asyalı tedarikçilere göre daha iyi olduğunu anlıyorlar. İtalyan Dış Ticaret ve Tanıtım Ajansı İstanbul Ofisi Müdürü Riccardo Landi ise İtalya Dışişleri Bakanlığı'nın koordinasyonunda faaliyet gösterdiklerini, tüm dünyada yetmişe yakın ofisleri bulunduğunu ve İstanbul ofisinin dünyanın en önemli ofislerinden biri olduğunu söyledi. Türkiye'de yatırım yapan ağırlıklı olarak küçük ve orta ölçekli İtalyan şirketlere destek olduklarını, İtalya'ya yabancı yatırım çekmek gibi görevleri de bulunduğunu aktaran Landi şunları kaydetti. Geçtiğimiz ay boyunca Türkiye'de yatırım yapmakla ilgilenen küçük ve orta ölçekli İtalyan şirketlerinden artan sayıda talep alıyoruz. Küçük ve orta ölçekli diyorum çünkü büyük şirketler her şeyi kendileri yapıyor. Bu nedenle genellikle çok özel durumlar dışında desteğimize ihtiyaç duymazlar. İtalyan şirketler sadece Türkiye pazarının önemi nedeniyle değil, aynı zamanda Türkiye'nin bir merkez olarak Doğu Avrupa, Orta Asya, Orta Doğu ve Afrika gibi birçok farklı pazardan oluşan çok büyük bir bölgede yer alması nedeniyle Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorlar. Ayrıca geçmişte olduğundan çok daha fazla iletişime geçerek bize Türk şirketlerinden mal satın almak istediklerini, Türk tedarikçi bulmalarında onlara yardımcı olup olamayacağımızı soruyorlar. Çünkü şu anki duruma göre Türkiye'den tedarikçi bulmanın birçok faktörden dolayı Doğu Asyalı tedarikçilere göre daha iyi olduğunu anlıyorlar. Türk iş adamlarıyla işbirliği yapmak İtalyanlar için oldukça kolay. Lojistik maliyetlerinin bu noktada önemli bir etken olduğunu vurgulayan Landi, Türkiye, İtalya'ya, Avrupa'ya yakın, denizden, karadan ve tabii ki havadan çok iyi bağlantılara sahip ve Türk iş adamlarıyla işbirliği yapmak İtalyanlar için oldukça kolay. Yani İtalyan ve Türk ekonomisi geçmişe göre daha da entegre hale geliyor ve ticaret hacmi de mükemmel bir şekilde dengeleniyor. Türk hükümetinin uluslararası ticarette denge konusunda endişeli olduğunu anlayabiliyorum ama olumsuz faktörün İtalya'dan gelmediğini söylemeliyiz diye konuştu.